Evet, iyi yayınlar dilerim. Ee, Düzce Topuk Yaylası'nı çok yakından takip etmeye çalışıyoruz. Fenerbahçe'de bu sezon elinden geldiğince aslında e, şu anda benim bildiğim de tek takım antrenmanlarını ve kampını basına açan e, gayet iyi bir hava olduğunu net olarak söyleyebilirim. Evet, belki klişe bu sözlerim ama gerçekten biz e, Düzce Topuk Yaylası'na gittiğimizde oyuncular röportaja geldiğinde, röportaj bittikten, kameralar kapandıktan sonra yaşananlar şu an iyi bir hava olduğunu söyleyebiliriz Topuk Yaylası'nda. Peki bu antrenmanlar Fenerbahçe'ye nasıl yansıdı? Nasıl yansıyacak? Bunu da işte yarın göreceğiz. Saat on yedide Fenerbahçe Fatih Karagümrük'te, ligin yeni ekibi Fatih Karagümrük'te bir hazırlık maçı yapacak. Orada da sahaya yansımasını göreceğiz bu çalışmaların ama zaten duyduklarımız ve aldığımız bilgiler Fenerbahçe'nin sert ve kondisyon, güç, kuvvete dayalı antrenmanlar yaptığı yöndeydi. Tabii ki taktik çalışmalar da yapılıyor basına kapalı. Ama bugün de Gökhan Gönül bu sözleri, sözleriyle aslında bizim de bu düşüncemizi ve bilgimizi doğruladı. Erol Hoca bizi antrenmanlarda adeta gebertiyor dedi. Gökhan Gönül sert, sıkı ve iyi antrenmanlar geçtiğini söyleyebiliriz. Ama bu söylemlerimizin havada kalmaması için önce Fenerbahçe'yi sahada görmemiz gerekiyor. Onu da yarın göreceğiz.
Ee, sevgili Yağız, şöyle yapalım. Tabii e, hep gelecek oyunculara konuşuyoruz ama gideceklerden hareketle önce bir...
Tabii ondan, ondan önce de şunu sorabilir miyim? Yaz bir e, hazırlık maçı programı var mı? Kısa dönemde, kısa vadede Fenerbahçe'nin Topuk Yaylası'nda veya yakın e, yerlerde bir hazırlık e, maçları, bir duyumun var mı bu konuda? Çok özür diliyorum.
Yok, rica ederim.
Yarın e, ilk hazırlık maçı, daha doğrusu İstanbulspor'la Samandıra'da bir maç yapılmıştı.
Evet.
E, o maçı sayarsak ikinci maç olacak. O bir antrenman maçıydı. Yarın artık resmi bir şekilde Fenerbahçe ligin yeni ekibi Fatih Karagümrük'le saat on yedide karşılaşacak. Resmi hesaplarından yayınlanacak bu maç. O bilgiyi de verelim. Kampın son günü yirmi sekiz Ağustos. yirmi sekiz Ağustos'ta da Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor'la yine saat beşte e, yine Düzce Topuk Yaylası'nda bir hazırlık maçı yapacak ve ardından kampını tamamlayıp İstanbul'a dönecek.
Güzel.
otuz bir Ağustos'a kadar da takım izinli olacak. otuz bir Ağustos'ta da çalışmalar başlayacak ve on bir Eylül'de lig başlama tarihine kadar da e, bu çalışmalar Samandıra Cambar tesislerinde sürecek. Fenerbahçe'nin aslında e, yanılmıyorsam on beş yirmi gün önce sık sık yayınlarda dillendirdiğimiz bir konu vardı. Bir turnuvaya katılmayı düşünüyordu Fenerbahçe.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda aslında e, Antalya'da yapmaya, izlemeye alıştığımız bir turnuva vardı. İsmini şimdi vermeyelim. O turnuvanın profesyonelleri bu sene pandemi sebebiyle Türkiye dışına çıkamayacak. İstanbul takımları ve Trabzonspor'un da içinde dahil olduğu büyük bir turnuva düzenlemek istiyorlardı. Ama takımların bazılarının programları uymadı. Şu anda Antalyaspor, Sivasspor, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın bu turnuvaya hazır, e, katılmaya hazır olduklarını söyleyelim. Hatta Sivasspor bu turnuva için turnuvanın profesyonellerine bir yazı da gönderdi ve katılım davetini onayladı. Ama şu an resmi bir açıklanmış program yok. Şu anda resmi olarak Fatih Karagümrük ve Alanyaspor maçları resmi olarak sadece şu an fikstür olarak Fenerbahçe'nin takviminde.
Onun dışında da böyle bir turnuva planı var, henüz netleşmese de, net bir program halinde bizlere sunulmasa da şu anda hazırlık maçları ile ilgili bunları söyleyebilirim.
Sevgili Yağız, hep gelecek oyuncuları tabii soruyoruz ama bir taraftan gidecek oyuncular, ayrılacak oyuncular başta Muriç olmak üzere Lazio'yla e, Fenerbahçe kulübünün bu konudaki pazarlıkları hangi aşamada? Bu arada Zajc'la ilgili gelişmeleri de sen daha önce aktardın. Onunla ilgilenen Serie A kulüpleri var. Tolgay Arslan'ın durumu e, şöyle topluca bir değerlendirebilir miyiz?
Tabii aslında ben yayınınızı dinledim. Yayında Alper Potuk'tan bahsettiniz. O konuyla ilgili bazı detaylar vermekte fayda var. Alper Potuk geçtiğimiz sezon iki nokta iki milyon euro kazanıyordu Fenerbahçe'den ve bir indirimle birlikte maaşını bir nokta dört milyon euroya düşürdü. Geçtiğimiz senelerden yine iki bin on yedi on sekiz, on sekiz on dokuz ve on dokuz yirmiden Fenerbahçe'den alacakları vardı Alper Potuk'un. Bu alacakların neredeyse tamamını bıraktı Alper Potuk. Çünkü direkt olarak oyuncu tarafıyla görüştüğümüzde ben futbol oynamak istiyorum dedi ve Fenerbahçe'den ayrılık kararı aldı. İki tarafta sizin yayında bahsettiğiniz gibi aslında çok da fazla İstanbul takımlarımızda nasip olmayan bir ayrılık. Karşılıklı teşekkürlerin yapıldığı, Topuk Yaylası'nda vedalaşmanın olduğu ve güzel bir şekilde ayrılığın tamamlandığı bir sonuç oldu, bir süreç oldu. Fenerbahçe'den de yaklaşık on milyon T L gibi bir rakam alacak. Ama önümüzdeki sezonki sözleşmesini ve geçtiğimiz sezonlardaki alacaklarını bırakarak yaklaşık e, otuz milyon civarı, yani otuz milyon T L'ye yakın bir alacağı ve geçtiğim gelecek sezonki sözleşmesi vardı. Yine bir nokta dört milyon euro çarpı bugünkü e, kur değil ama beş nokta beşten hesaplanacak şekilde e, yaklaşık yedi buçuk milyon T L'de kalsaydı önümüzdeki sezon kontratı vardı. Onu bıraktı. Geçtiğimiz sezondan bıraktı. Toplamda yirmi milyon T L'ye yakın bir alacağını bıraktı. on milyon T L gibi bir rakam aldı ve Fenerbahçe'den ayrıldı Alper Potuk. Çünkü Alper futbol oynamak istediğini söyledi. Ben direkt ayrılığın ardından oyuncu cephesine ulaşma fırsatı buldum. Şu anda kendisini isteyen takımlar da var. Bunları şu anda dillendirmeyelim ama şu anda Süper Lig'den sadece şunu söyleyebilirim. Menajerinin şöyle bir ifadesi vardı. Galatasaray hariç bütün takımlar ilgileniyor. Önümüzdeki günlerde Alper'in kaderi belli olacak dedi ama ben tabii bir parantez de açtım. Şimdi Galatasaray hariç neden Fenerbahçe'yi de çıkarıyoruz? Geriye on altı takım kalıyor. Bence bütün takımlar özelinde Alper'e karşı bir ilgi var ama ilerleyen günlerde tabii nereye gideceğine dair daha net bilgiler verebiliriz. Onun dışında Vedat Muriç konusunda ben herhangi bir problem görmüyorum. Önümüzdeki hafta e, bu transferin resmiyet kazanmasını bekliyorum. Hep çünkü her bağlantıda bunu söylüyorum. E, hem fikir takip hem de devamlılık esastır. Onun dışında Miha Zajc konusunda da e, Benevento'nun ciddi bir ilgisi var oyuncuya ama gelen teklifler genelde sözlü. Resmi kulübe ulaşmış bir teklif yok. Bundan sonra kimler ayrılacak sorusunu cevaplamak gerekirse ben kamp süresince ve kamp sonrasında da ayrılıkların devam edeceğini düşünüyorum. Tolga Arslan konusunda bu hafta içi bir görüşme olacak ve Hannover'in artık olumlu veya olumsuz bu transferi bitirmesini bekliyoruz. Çünkü ciddi bir ilgisi var. Bu hafta içinde o çözülecektir. Ee, onun dışında Allahyar Sayyadmanesh, e, Matias Zanka yine ayrılmaya yakın isimler. E, zaten Allahyar İstanbul'da bırakılmıştı. Hem Süper Lig'den hem yurt dışından hem de T F F birinci Lig'den kendisiyle ilgilenen takımlar var.
E, şu anda ayrılık konusunda da bir çırpıda tabii aklıma gelen isimleri e, saymak bazen zor olabiliyor canlı yayında. Affınıza sığınıyorum. Sağ bekte Murat Sağlam yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin e, göndermeyi düşündüğü de, demeyelim ama ilgilenen takımların olduğu bir isim olduğunu söyleyelim. Yine Emre Nasuh, Cenk Alptekin genç oyunculardan e, şu anda Fenerbahçe kulübüyle ciddi olarak bu oyunculara karşı bir ilginin olduğunu söyleyelim. Tabii ki bu kamp sürecinde herkesi görmek istedi Erol Bulut. Alper Potuk da kampa geldi herkes gibi. E, ama şu anda ayrıldı, yani bugünkü ayrılığı da resmileşti. Bu süreçler devam edecektir.
İlgili bir tasarruf var mı?
Fenerbahçe'de artık gelecek oyuncular tabii ki önümüzdeki günlerde netleşecek.
Hocam.
Jailson'la ilgili bir tasarruf var mı e, Yağız'cığım?
Çok özür diliyorum hocam, anlamadım. Jailson şu anda devam ediyor Fenerbahçe ile ama teklif gelirse ben gönderilmesini bekliyorum Jailson orta sahada.
Değerlendir.
Çünkü şişkin bir Fenerbahçe oldu. Henüz Ernesto Sosa açıklanmadı ama oraya da geçeceğim. Ernesto Sosa sabah antrenmana çıktı Fenerbahçe ile. Hatta bu basına sızan da bir fotoğraf vardı. O fotoğrafın doğru bir fotoğraf olduğunu söyleyelim. Ee, şu anda bir pürüz yok. Fenerbahçe'nin davetlisi olarak geldi. Fenerbahçe'nin tuttuğu bir özel uçakla geldi. Havalimanında Fenerbahçeli yetkililer karşıladı ve şu anda da Fenerbahçe'nin misafiri olarak İstanbul'da kalıyor. Bazı prosedürler var. Fenerbahçe riske atmak istemiyor. Covid on dokuz sürecindeyiz, pandemi sürecindeyiz. Kendisi Ibiza'dan geldi, yurt dışından geldi. Doğrudan burada kampa getirmek e, doğru olmayabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde de negatife dönüp e, Fenerbahçe tarafından tarafımıza mutlu bir haber gelse de pozitife dönmüştü açıkçası bir futbolcu ve bir ana, e, antrenör. O yüzden bu tarz risklere girmek istemiyor Fenerbahçe. Ben şu anda Jose Sosa konusunda herhangi bir problemin olmadığını size net olarak söyleyebilirim. Genel olarak toplamak gerekirse de Fenerbahçe'deki son durum bu.
Ee, Yağız'cığım bir de şunu sormak isterim tabii, şimdi Fenerbahçe'nin transferlerine baktığımız zaman e, ihtiyaçları olan bölgelere transfer yaptı. Ama benim şahsi fikrimi sorarsan e, ben e, bölgesel olarak stoper mevkiine hani bir Lemos transferinin son durumunu senden öğrenmek isterim veya başka isimler var mı? Çünkü stoper konusunda henüz e, eksiklerin giderildiğini düşünmüyorum ben.
Hocam ek olarak şunu da o zaman soralım.
Lütfen.
Perotti, Remy, Valencia gibi isimler sürekli gündeme geliyor. Bu isimleri de ekleyerek bağlantımızın son bölümünü gerçekleştirmiş olalım Yağız'a.
Valencia konusunda şu an bir problem yok. Kendi özel hayatıyla ilgili yaşadığı bazı problemler var. Kız kardeşini kaçırdılar. O yüzden e, bundan dolayı bazı gecikmeler yaşanabilir ama Erol Hoca'nın çok istediği bir isim. Onun dışında Loic Remy Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir isim ama görüşmeler sürüyor. Süper Lig'den başka takımlar da kendisini istiyor. Ee, onunla birlikte aslında bugün ve geçtiğimiz günlerde Bastos konusu çok dilleniyordu. Bugün de İtalya'dan ciddi bir kaynaktan Gianluca Di Marzio'dan bir haber geldi ve Başakşehir'le Beşiktaş'ın da ilgilendiğini söyledi. Hep o söylediğimiz nokta vardı ya, Erol Bulut eğer isterse diye. Şu an için Bastos konusunda e, verilmiş bir karar yok. Onu da belirtelim. Hatta Vedat Muriç konusunda haberimizi yaptıktan sonra gelen yalanlama da aslında e, Bastos konusundaki durumu biraz e, açıklar nitelikteydi. Para artı bir oyuncu takası şeklinde transferi tamamladığımıza dair yapılan açıklamalar E, gerçek dışıdır diye aslında orada e, doğrudan anlaşmanın, hatta anlaşmanın finaline doğru gidilirken e, net olarak bir durum vardı. O durumda e, Fenerbahçe'nin bu ücreti tamamen nakit olarak istediğiydi. O yüzden böyle de bir durum oluştu. Ee, onun dışında bir sorunuz daha var stoperle ilgili. Mauricio Lemos yanılmıyorsam.
Evet.
Mauricio Lemos'la uzun süre önce anlaşıldı. Oyuncu da çok gelmek istiyor. Ama ödeme planları üzerinde bazı görüşmeler var. Bana kalırsa benim bu e, çünkü anlaşalı bayağı uzun bir süre oldu. Bu bekletilme sebebi arkasında farklı bir alternatifin olduğunu gösteriyor bana. Çünkü Mauricio Lemos aslında ilk çıkış yaptığı dönemde Diego Lugano'ya benzetiliyordu. Uruguay alt yaş takımlarında da oyun, forma giydi. Uruguay milli de oldu. Çok önemli bir isimdi ama son senelerde İspanya ikinci ligine kadar düştü ve bireysel hatası, bazı maçlarda yaptığı hatalar açıkçası transfer edecek takımda bazı kuşkuları uyandırıyor olabilir. Bu normaldir. O yüzden ben bekletildiğini düşünüyorum şu anda. Çünkü oyuncu cephesinde de bir açıklama yok ki zaten biz bunları her ne kadar söylesek de Las Palmas Başkanı da açıklamıştı Mauricio Lemos'u sattıklarına dair. O konuda biraz Fenerbahçe'nin ben bu işi beklemeye aldığını düşünüyorum. Mauricio Lemos konusunda da bunu söyleyebilirim. Stoper konusuyla ilgili hocam merak ediyorsunuz biliyorum ama e, bir iki gün içinde birkaç net isim belirebilir. Şu an o konunun ve o haberin e, takibindeyim. Onu da size söyleyeyim buradan.
Yağız'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Yağız'a. O ilk isimleri bizim <laughs> Yağız'dan alacağımız garantisi vardı ilk önce.
Doğru.
<laughs> O şimdi net olmadan, tam teyit ettirmeden söylemek istemiyor ama şu anda sanki ben de e, hedefin bir, tabii Vedat Muriç olayını ayrı tutuyorum.
Haklı olarak.
Bir stoper mevkine bence transferlerin yöneldiğini düşünüyorum.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Ee, bir transfer var galiba.
Bu arada bir stoperle ilgili olarak Fenerbahçe Wolfsburg'dan Marcel Tisserand için görüşmelere başladı. Bir stoper hocam Tisserand, Fenerbahçe Wolfsburg'dan Marcel Tisserand için görüşmelere başladı.
Evet.
Bu sıcak bilgiyi de e, sizlere aktarıyoruz. Fenerbahçe için e, stoper transferi büyük önem arz ediyor ve e, Fenerbahçe'nin böyle bir hamlesi var. bir doksanlık bir oyuncu e, Marcel e, Tisserand Wolfsburg'da görev alıyor e, stoper transferi konusunda.
Bu mevkideki evet transfer, hani mutlaka oraya, oraya o mevkiye odaklanmalı demiştik programımızın başında. Hem de Yağız'la olan bağlantımızda artık Fenerbahçe'nin hani neredeyse eksiklerini belki tamamlaması demek. Bu stoper transferlerini de bitirdikten sonra artık bundan sonra yapacağı transferler en azından orta veya uzun vadedeki hedeflediği oyunculardır, kullanmak istediği oyunculardır diye düşünüyorum. Bu transferin ardından belki belki bir tane daha bir stoper transferi de Fenerbahçe'den gelebilir. Eksiklerini çok iyi tespit edilmiş. Bana göre şu ana kadar yapılan transferlerde nokta transferleri, bundan sonrasında hep birlikte zaten hoca ve oyuncuların performansıyla göreceğiz.
Devam ediyor. Az önce Fenerbahçe'deki sıcak bilgiyi stoper transferiyle ilgili gelişmeyi aktarmıştık.
Evet.
Marcel Tisserand'la ilgili olarak oyuncu ile ilgili daha detaylı e, bilgileri de paylaşabiliriz.
E, performans grafiği de şimdi ekrana geliyor. E, işte Wolfsburg'da iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda e, Demokratik Kongolu oyuncu on beş maçın on dördüne on birde başlamış. Bir gol, bir asistlik katkısı var. Pas başarısı yüzde yetmiş altı, ikili mücadele kazanma oranı yüzde elli bir ve yirmi yedi yaşında bir oyuncu olduğunu belirtelim. Marcel e, Tisserand'ın bu Wolfsburg'daki son sezon performansı.
Serant'ın. Evet. Geli, gelişmeleri de takip edeceğiz. Tahmin ediyorum görüşmelere başlandıysa e, yarın e, sıcak bir gelişme olarak verilebilir.
Bir iki gün içinde demişti Yağız.
Kesin net netleşir. Yağız'ın da bilgisi doğrultusunda bunları netleştiririz. İhtiyaç olduğu bir bölgeye transfer bence diyorum e, minimum bir tane daha bu bölgeye bir transfer yapabilir Fenerbahçe.
Evet.